İnternetten iş ararken e, Turyap'ın gayrimenkul danışmanı aradığını gördüm. Görüşmeye geldim. Görüşmelerde çok pozitif elektrik aldım. Tam bulunmam gereken ortam olduğunu düşündüm. Daha işin başında olmama rağmen ilk satışım çok hızlı bir şekilde gerçekleşti. Tamamen bu da buradaki ortamın vermiş olduğu yardım ve destekten kaynaklı. Gayrimenkul danışmanlığına böyle bir ailenin içerisinde başladığım için memnunum.
Ben aslında çalışma ekonomisi mezunuyum ve inanın hiç aklımda yoktu yani bu sektör. En başta bir gergindim, yapabileceğimi bilmiyordum. Ama Murat Bey sağ olsun her konuda destek oldu. Sadece o değil, ofisteki herkes de her anlamda destek oldular bana. Ve iki buçuk ay içinde de bir e, dört beş satış, aynı şekilde dört beş kiralama falan da yapıldı. Bu hem beni motive etti. Hiç bilmediğim bir sektördü sonuçta. Daha yeni sayılırım burada ama güzel şeyler olacağını düşünüyorum. En azından iki bin yirmi yılı içerisinde hedeflerimizi belirledik zaten şu an. O hedeflere koşar adım gitmek amacımız.
Gayrimenkul danışmanlığı yapan yakınlarım vardı. Kazandıkları paralar, yaptıkları iş çok ilgimi çekiyordu ve araştırmaya başladım. Bir yıldır araştırma halindeydim. Gayrimenkul danışmanlığı üzerine birkaç eğitim gördüm. Daha sonra Turyap'ın ilanlarını gördüm, iş ilanlarını. Başvuru yaptım. Buraya ofise geldim. Vildan Hanım'la bir görüşme yaptık. Daha sonrasında Murat Bey'le tekrar ayrı bir görüşme yaptık ve işe başladım.
Daha önce inşaat firmamız vardı ama daha çok ahşap üzerine, ahşap tasarım işleri yapıyorduk. Türkiye'de ve yurt dışında birçok yerde işler yaptık. Gayrimenkul sektörüne girmemde arkadaşım çok etkili oldu. Bu işi yaklaşık sekiz yıldır yapan Emrah Haylaz adında bir arkadaşım var. Bu işi yapan birçok firma var. Turyap'ı seçmemdeki neden çalışma prensipleri ve kurumsal bir firma olması. Tabii araştırmalarımda çok firmayla görüşmem oldu ama son kararımı Turyap'tan yana verdim ve çok mutluyum.
Yatırım maliyeti düşük, kazanç potansiyeli yüksek olan nasıl bir iş yapabilirim diye düşünürken bir iş ilanı sitesinde Turyap'ın gayrimenkul danışmanı aradığını gördüm ve başvurdum. Turyap gibi kurumsal bir firmanın gücüne inandığım için ve onun bilgi ve tecrübelerinden faydalanabileceğimi düşündüğüm için buradayım.
Daha önceden özel sektörde çalışıyordum. Emekli olduktan sonra emlak işine girmeyi düşündüm. Bu konuda araştırmalarım oldu ve en iyi olarak Turyap'ı gördüm. Çevremden ve araştırdığım yerlerden Turyap'ın samimi, düzgün ve kurumsal bir firma olduğunu öğrendim. Buraya geldiğimde Vildan Hanım'la tanıştım. Sıcak bir karşılamaydı. Burada arkadaşlarımız bana çok büyük destek oldular.
Turyap'la tanışmam bin dokuz yüz doksan yedi yılında yaklaşık yirmi iki yıl önce oldu. İstanbul Turyap Florya temsilciliğini almakla başladı. Broker'dım. Sonrasında e, özel bir sebepten dolayı İzmit'e yerleştim. Yaklaşık on dokuz yıldan beri İzmit'te ikamet ediyorum ve İzmit'te e, inşaat ve gayrimenkul sektörüyle uğraştım bu döneme kadar. Sonrasında reel mesleğimiz olan Gayrimenkul danışmanlığı tekrar dönüş yaptım. Uzman kadro, profesyonel bir ekiple çalışmak isterseniz yedi yirmi dört hizmetinizdeyiz. Turyap Yahya Kaptan temsilciliğine sizi bekliyoruz.
doksan sekiz yılından bu yana ticaretle uğraşıyorum ve gayrimenkul sektörüne adım atmaya karar verdim. Çevremdeki insanların bir şekilde alım satım yaptığını gördüm ve bu beni heyecanlandırdı aslında. Bireysel ve kurumsal emlak firmalarını araştırmaya karar verdim. Bir gün ilan linklerine bakarken Turyap'ın siz de kendi işinizin patronu olur musunuz ilan linkini gördüm. Ofisten randevu aldım. Buradaki sıcak ve samimi ortam aslında beni cezbetti. Yıllardır buradaymışım gibi bir hissiyata kapıldım. İlk satışımı elli beş gün içinde yaptım. E, ticari bir mülktü bu satış. Değeri de iki yüz on bin T L idi. Turyap'a gelmemdeki ilk unsur yerli ve milli oluşuydu.
Daha önce sigorta teknik personeliydim. İş arayışı içerisindeydim. Tesadüfi olarak Selçuk Bey tarafından arandım ve ofis asistanı olarak bu sektöre davet edildim. Sonrasında e, buraya geldim, görüşmeler yaptım. Buraya gelmeden önce bu sektöre dair çok da iyi şeyler düşündüğümü söyleyemem. Ama e, burada işe başladıktan sonra aldığımız eğitimlerin hemen sonrasında bu negatif düşüncelerim tamamen değişti. Ve e, şu anda ofis asistanı olarak devam ettiğim bu görevde gayrimenkul danışmanı olarak çalışmayı düşünüyorum. Belki de bu videoyu izlerken ben danışman olmuşumdur bile. <laughs>